Ortaokul Matematik Tayfa kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 8. sınıflarımızla birlikte kareköklü sayılarda sıralama, karşılaştırma yapacağız. Bu çalışma kağıdını arkadaşlar derslik.com'dan Saadettin Karaaslan hocamıza ait, ondan aldık. Emeklerine teşekkür ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izlemeyi, beğenmeyi unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Bakalım kareköklü sayılar nasıl sıralanıyormuş sevgili arkadaşlar. Şimdi öncelikle kareköklü sayıları sıralarken çocuklar, verilen tüm sayılar karekök içine alınır. Sayıların sıralanması ile kök içindeki sıralama aynı. Yani dışarıda sayı bırakmayacaksınız sevgili arkadaşlar. Eğer kökün içine nasıl alınacağını bilmiyorsanız bizim kök içine alma videomuzu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Şimdi sayıları arkadaşlar, her şeyi, tüm sayıları kök içine aldıktan sonra sıralayabiliyoruz. Mesela şimdi 35'e bakalım. 35 tüm hepsi kökün içinde. Güzel. Ama 2 kök 5'e bakın arkadaşlar. 2 dışarıda. Demek ki sizin bunu içeri almanız gerekiyor. İçeri nasıl giriyordu sevgili arkadaşlar? İkiziyle beraber giriyordu. Yani 2 tane 2 olarak giriyordu. O zaman 5 kere 2 10, 10 kere 2 20. Bunu da içeri aldık. Şimdi 7'ye bakıyorum. 7 arkadaşlar kök yok. O zaman kökün içine almamız lazım. 7 kökün içine 2 tane arkadaşıyla giriyordu. İkiziyle giriyordu. 7 kere 7 49 ya da 7 diye çıktıysa hangi sayı 7 diye çıkar? 49 7 diye çıkar. Şimdi kökün içine aldıktan sonra sıralama aynı. Kökün içine bakın. Büyük olan büyüktür. 49 en büyük, yani 7 en büyük arkadaşlar. Sonra 35 olduğu için kök 35 en büyük. Sonra da 20 olduğu için 2 kök 5 en küçük olmuş oluyor sevgili öğrencilerim. Çok kolay bir konu, merak etmeyin. Ön yargıda yapmayın sevgili arkadaşlar. Birlikte hepsini yapacağız. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar önce uygulamalardan bakalım. Kök 47, isterseniz bunlara A, B, C diyelim. Sıralarken kolay olması için. Şimdi A sayımız zaten kök 47. Her şeyi kökün içine alıyorum. B sayımıza geldik. B sayımız arkadaşlar 3 içeri giriyor. Nasıl girer? İkiziyle beraber 9 diye girer. 5 de içeride. O zaman 45 olur bu da. C sayımız da arkadaşlar 10 diye çıktıysa içeri 10 kere 10 ikiziyle girdi. Yani 100 olmuş oldu. Büyükten küçüğe dediği için en büyük 100 olan C. Sonra arkadaşlar 47 A. Sonra da 45 olan B en küçük olmuş oluyor. Bu kadar kolay sevgili arkadaşlar.
Şimdi yine ABC diyelim. ABC. Arkadaşlar A zaten kökün içinde. Kök 27. B'ye bakalım. 2'yi içeri alın. İkiziyle beraber girdi. 2, 2. Bir de 5 var. Yani kök 20. C'yi içeri alın arkadaşlar. 3'ü. 3 ikiziyle girdi. 3, 3, 6. Yani bu da 3 kere 3 9. 9 kere 6 54. Artık sıralayın. C 54 çıktı en büyük. Sonra A. Sonra da B oldu. Sevgili arkadaşlar. Bir de alttaki sorumuza bakalım. Ne diyor? 8, 2 kök 11, kök 15, 5 kök 2. Arkadaşlar 8, 64 diye kökün içine girer. 2 kök 11, 2'yi içeri attık. 2 tane 2, bir de 11, 44. Kök 15 zaten içeride. 5'i içeri attık arkadaşlar. Arkadaşıyla girdi. 5 kere 5, 25, 25 kere 2, 50. Bu da 50. Artık şöyle sıralayabilirsiniz. A, B, C, D dersek en büyük A 64, sonra D 50, sonra B 44, en küçük de 15 olduğu için C olmuş oluyor sevgili öğrencilerim. Evet. Şimdi şuna geldik. Bayrak direğine en yakın olan öğrenci. Arkadaşlar bu TEOG döneminde çıkmış bir soru bu arada. Hepsini sıralamamızı istiyor. En yakın demek en küçüğü soruyor arkadaşlar. Ne yapıyorduk sıralamada? Kökün içine almadan sıralama yapamayız arkadaşlar. Hepsini içeri alıyoruz. Şimdi şuna bakalım. 8 içeri girerse arkadaşıyla girer. Bir de 5 var içeride arkadaşlar. 5 kere 8 40. 40 çarpı 8 324 kere 8 32 düşündük. Evet, Arda'ya bakalım. 10 kök 2. 10 içeri arkadaşıyla girer. 10 10. Bir de 2 var. O zaman bu nedir arkadaşlar? 100 200. Bu 200 çıktı. Kök 200. Bu 320. Ege'ye bakalım. 3 arkadaşıyla girer. Bir de 7 var arkadaşlar. 3 kere 3 9. 7 kere 9 63 sevgili öğrencilerim. Şunlara göre sıralama yapacağız biz. Unutmayın. Evet. Bunu içeri alalım Ela'yı. 4 içeri arkadaşıyla girer. İkiziyle. 5 kere 4 20. 20 kere 4 80. Arkadaşlar en küçük olan 63 değil mi? Yani Ege buradaki bayrak direğine en yakın olan öğrencidir. Evet, şuna bakalım. Güzel bir soru daha var burada. Saatteki hızları 3 kök 5 ve 11 olan iki koşucu 1 saat koştuklarında hangisi daha fazla yol almış olur? Yani sıralayın diyor arkadaşlar. 1 saati soruyor. Zaten bu da saatteki hızları değil mi? 3 kök 5'i içeri alın.
3 içeri girer. Şu 3 içeri girer arkadaşıyla 9 diye. 3 kere 3 9, 9 kere 5 bu 45 iken kök 11 arkadaşlar, yani 11 kökün içine arkadaşıyla girer. Sakın kök 11 demeyin. 11 kere 11 121'dir. Arkadaşlar bu kök 45 yol alıyor. Bu kök 121. Hangisi daha fazla yol alıyor? Alttaki sporcu daha fazla yol almış oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, karekökte sıralama yaparken kökün içine tüm sayıları almayı unutmuyoruz diyelim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi çalışmalar.